Hediye Güran'ın, Narin'in annesi olan eltisi Yüksel Güran ile birlikte ilaç aldıkları eczaneye ait güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. İlaç aldıkları güne dair eczanedeki geriye dönük barkod okuyan cihaz üzerinde yapılan incelemede, Hediye Güran'ın ertesi gün hapı olarak bilinen gebelik önleyici ilaç aldığı, Yüksel Güran'ın da farklı ilaçlar aldıkları belirlendi. Dikkat çeken ayrıntı ise, Hediye'nin eşi Fuat Güran'ın bir virgül beş ay evde olmadığı tarihte gebelik önleyici ilacı aldığı belirlendi. Hediye Güran ifadesinde, kayınbiraderi olan Salim ile ilişkisini şiddetle reddetmiş, yok böyle bir şey demişti. Narin kaybolduktan üç gün sonra telefonunu değiştiren Hediye'nin eski telefonunun imajını alan Jandarma Siber Suçlar Bürosu'nda yaptığı incelemede, Salim ile geriye dönük birden fazla cevapsız çağrı ve aramalar olduğu belirlenmişti. Soruşturma kapsamında önümüzdeki günlerde aile içinden bir gizli tanığın Narin'in kim veya kimler tarafından, neden ve niçin öldürüldüğüne dair itiraflarda bulunabileceği öğrenildi. Diyarbakır'da Kur'an kursundan çıktıktan sonra kaybolan ve cesedi çuval içinde bulunan Narin Güran cinayeti birinci ayına girdi. Yenge Hediye'nin, eşinin bir virgül beş ay evde olmadığı dönemde gebelik önleyici ilaç aldığı ve Salim ile ilişkisinin olabileceği iddiaları güçlendi. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren ayrıntıları paylaştı. İşte Narin Güran'ın adlı tıp kurumu raporu. Diyarbakır Baro Başkanı Nahit Eren, sekiz yaşında katledilen Narin Güran'ın ölümüyle ilgili Adli Tıp Kurumu raporunun ayrıntılarını paylaştı. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesi Tavşantepe mahallesinde yirmi bir Ağustos'ta kaybolan ve sekiz Eylül'de Ertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan Narin Güran'ın sekiz, öldürülmesine ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sürüyor.